Yıl bin dokuz yüz elli üç. Soğuk Savaş, dünya üzerinde uzun bir gölge gibi duruyor. Perde arkasında, tarihin sayfalarını sonsuza dek lekeleyecek gizli bir operasyon yürütülüyor. Bu, C I A'nin zihin kontrolünün en karanlık alemlerine yaptığı gizli bir yolculuk olan M K Ultra'nın hikayesi. Merkezi İstihbarat Teşkilatı tarafından başlatılan çok gizli bir program olan M K Ultra, hükümetlerin güç ve kontrol peşinde nereye kadar gidebileceklerinin ürkütücü bir hatırlatıcısı olmaya devam ediyor. Bu belgesel, M K Ultra'nın gölgeli dünyasına dalarak kökenlerini, yöntemlerini ve sayısız farkında olmayan denek üzerindeki yıkıcı etkisini inceliyor. Başlangıcından itibaren M K Ultra gizlilik içindeydi. Programın amacı basit ama korkunçtu: İnsan davranışlarını manipüle etmek ve kontrol etmek için teknikler geliştirmek. Sovyet zihin kontrolü ilerlemelerinden duyulan korkunun etkisiyle C I A tehlikeli bir yola girdi, etik ve ahlak sınırlarını zorladı. Amerikan tarihinin bu tüyler ürpertici bölümünün ardındaki gerçeği ortaya çıkarırken, M K Ultra'nın labirent koridorlarında bize katılın. M K Ultra'nın tohumları, Soğuk Savaş'ın ilk yıllarındaki paranoyayla atıldı. Sovyetlerin ve Çinlilerin zihin kontrol tekniklerindeki ilerlemelerinden korkan C I A, kendi psikolojik silah cephaneliğini geliştirmeye çalıştı. İnsan zihnine hakim olma arayışı, bin dokuz yüz elli üçte M K Ultra projesinin oluşturulmasına yol açtı. Gizemle örtülü programın adı, gizli doğasına işaret ediyordu. M K, muhtemelen zihin kontrolü anlamına geliyordu ve C I A'nin insan davranışlarını kontrol etme takıntısını yansıtıyordu. Esrarengiz Sidney Gottlieb liderliğindeki C I A'nin teknik hizmetler personeli, bilinmeyene doğru bu girişimin öncülüğünü yaptı. M K Ultra merkezi bir programdan çok uzaktı. Genellikle üniversitelere ve kurumlara verilen meşru araştırma hibeleri kisvesi altında gizlenen geniş bir alt proje ağı olarak faaliyet gösteriyordu. Bu aldatmaca ağı, C I A'nin etik olmayan deneylerini yürütürken makul bir şekilde inkar etmesini sağladı. Soğuk savaş kaygıları ve kontrol susuzluğuyla beslenen M K Ultra, hızla dünyayı şok edecek bir insan deneyleri alemine girdi. Gizlilikten cesaret alan ve tehlikeli bir hırsla hareket eden programın mimarları, yıkıcı sonuçları olan bir yola girdiler. M K Ultra'nın dümeninde, Amerikan tarihinin bu karanlık bölümündeki rolleri bizi bugün bile rahatsız etmeye devam eden bir dizi karakter vardı. Hırs, vatanseverlik ve belki de ürkütücü bir empati eksikliğinin karmaşık bir karışımıyla hareket eden bu kişiler, programın seyrini şekillendirdi ve yol açtığı acılardan sorumlu oldular.
Gizlilik tutkusu olan parlak bir kimyager olan Sidney Gottlieb, M K Ultra'nın beyni olarak Kara Büyücü lakabını kazandı. Zihin değiştiren maddeler ve teknikler geliştirmekle görevlendirilen Gottlieb'in çalışmaları, bilim ve ahlak sınırlarını zorladı ve ardında yıkılmış hayatlar bıraktı. Bir diğer önemli isim ise, M K Ultra'nın en tartışmalı deneylerinden bazılarını yürüten saygın bir psikiyatrist olan Doktor Donald Ewen Cameron'dı. Cameron, Montreal'deki Allan Memorial Enstitüsü'nde psişik sürüşü başarma arayışında, şüphelenmeyen hastalara elektroşok terapisi ve duyusal yoksunluk dahil olmak üzere acımasız tedaviler uyguladı. C I A ayrıca alışılmadık yöntemleriyle tanınan bir Federal Narkotik Bürosu ajanı olan George Hunter White'ın yardımını da aldı. White, San Francisco ve New York'ta farkında olmayan deneklere L S D ve diğer psikoaktif ilaçların verildiği, hayatlarının canlı kabuslara dönüştüğü güvenli evler kurdu. Gölgelerde faaliyet gösteren sayısız kişiyle birlikte bu kişiler, M K Ultra'nın insan yüzünü temsil ediyor. Ulusal güvenlik arayışında bile asla geçilmemesi gereken çizgiler olduğunun açık bir hatırlatıcısı. M K Ultra'nın zihin kontrolü arayışı, ajanlarını çok çeşitli ve rahatsız edici yöntemlerle deneyler yaparak çarpık bir yola sürükledi. Genellikle deneklerin bilgisi veya rızası olmadan kullanılan bu teknikler, tıp etiğinin korkunç bir ihlalini ve insan onuruna açık bir saygısızlığı temsil ediyordu. M K Ultra'nın cephaneliğinin merkezinde, L S D'nin başrolde olduğu güçlü bir zihin değiştiren ilaç kokteyli vardı. bin dokuz yüz otuz sekizde sentezlenen L S D'nin halüsinasyonlara neden olma ve algıları değiştirme yeteneği C I A'nin dikkatini çekti. Ajans, L S D'nin zihnin sırlarını açığa çıkarmanın anahtarını elinde tuttuğuna inanıyordu ve gücünden yararlanmak için her şeyi yapmaya hazırdı. L S D'ye ek olarak M K Ultra, eroin, morfin ve barbitüratlar dahil olmak üzere diğer birçok psikoaktif maddenin etkilerini araştırdı. Bu ilaçlar, genellikle deneklerin bilgisi veya rızası olmadan enjeksiyonlar ve haplardan yiyecek ve içeceklere kadar çeşitli şekillerde uygulandı. İlaçların ötesinde M K Ultra, davranışları manipüle etme potansiyelinden yararlanmak için hipnozun karanlık dünyasına daldı. C I A, hipnozun bilinçli farkındalık olmadan emirleri yerine getirecek ve onları farkında olmayan katillere dönüştürecek uyuyan ajanlar yaratmak için kullanılabileceğine inanıyordu. Programın zihin kontrolü araştırması, elektroşok terapisi, duyusal yoksunluk ve psikolojik işkence gibi daha da uç tekniklere kadar uzandı. Bireyin benlik duygusunu yıkmak ve itaat aşılamak için tasarlanan bu acımasız yöntemler, verdikleri acıya karşı ürkütücü bir kayıtsızlıkla kullanıldı.
Bölüm beş. Gölgelerdeki kurbanlar, insan deneyleri ve bedeli. M K Ultra'nın gizlilik perdesinin ardında trajik bir gerçek yatıyordu. Özerkliklerinden ve onurlarından yoksun bırakılan sayısız kişi, C I A'nin zihin kontrolü arayışında farkında olmadan kurban oldu. Genellikle toplumun dışlanmış kesiminden gelen bu erkek ve kadınlar, çoğunu ömür boyu yaralayan korkunç deneylere maruz bırakıldı. En rezil vakalardan biri, ordunun biyolojik savaş programı için çalışan parlak bir biyokimyacı olan Frank Olson'u içeriyordu. bin dokuz yüz elli üçte Olson'a farkında olmadan bir C I A ajanı tarafından L S D verildi. İlacın etkileri, Olson'un önceden var olan akıl sağlığı sorunlarıyla birleşince yıkıcı oldu. Günler sonra Olson gizemli koşullar altında bir New York City otel penceresinden düşerek öldü. Olson'un trajik kaderi, M K Ultra içindeki ürkütücü bir istismar modelini ortaya çıkardı. Gizlilik tarafından korunan ve tehlikeli bir hırs tarafından yönlendirilen programın mimarları, mahkumlar, akıl hastaları ve uyuşturucu bağımlıları dahil olmak üzere savunmasız nüfusları avladı. Genellikle direnmek için kaynaklardan veya destek sistemlerinden yoksun olan bu kişiler, C I A'nin acımasız deneyleri için kolay hedefler haline geldi. M K Ultra'nın kurbanları üzerindeki bedel ölçülemezdi. Birçoğu yaşadıkları dehşetlerin peşini bırakmayan kalıcı psikolojik travmalar yaşadı. Hayatlar paramparça oldu, aileler parçalandı ve C I A'nin pervasız zihin kontrolü arayışının insani bedeli bugün de yankılanmaya devam ediyor. M K Ultra'nın kurbanlarının hikayeleri, insan onurunun kırılganlığının ve kontrolsüz gücün yıkıcı sonuçlarının ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bölüm altı. Gizlilik içinde örtülmüş bir program, C I A'nin örtbas etmesi. M K Ultra, başlangıcından itibaren gölgelerde çalışmak üzere tasarlandı. Eylemlerinin etik ve yasal sonuçlarının farkında olan C I A, programın varlığını Kongrenin ve Amerikan halkının meraklı gözlerinden bile gizlemek için olağanüstü çaba sarf etti. Ajansın gizlilik ağı geniş ve karmaşıktı. M K Ultra, genellikle üniversitelere ve kurumlara verilen meşru araştırma hibeleri kisvesi altında gizlenen çok sayıda alt projeye bölünmüştü. Bu kasıtlı karmaşıklaştırma, programın finansmanını ve faaliyetlerini C I A'ye kadar izlemeyi neredeyse imkansız hale getirdi. Gizliliği daha da sağlamak için M K Ultra ajanları kod adları, takma adlar ve gizli iletişim kanalları kullandı. Deneyler genellikle güvenli evlerde ve halkın dikkatli gözlerinden uzakta, gizli tesislerde yapılıyordu. Deneklere nadiren deneylerin gerçek doğası hakkında bilgi veriliyordu ve konuşmaya cesaret edenler tehdit ve sessizlikle karşılaşıyordu.
bin dokuz yüz yetmiş üçte C I A'ya yönelik kamuoyu denetimi yoğunlaştıkça, dönemin direktörü Richard Helms tüm M K Ultra dosyalarının imha edilmesini emretti. Bazı belgeler kurtarılırken, kanıtların sistematik olarak yok edilmesi, programın vahşetinin tam kapsamını ortaya çıkarma çabalarını ciddi şekilde engelledi. C I A'nin örtbas girişimi kısmen başarılı olsa da sonunda gerçeği saklayamadı. M K Ultra'nın varlığına dair fısıltılar yüzeye çıkmaya başlayınca bir öfke dalgası ve hesap verebilirlik talepleri arttı ve hesaplaşma için zemin hazırladı. Bölüm yedi. Gerçeği çözmek, ortaya çıkışlar ve sonuçlar. Söyledikleri gibi, gerçeğin ortaya çıkma gibi bir yolu vardır. C I A'nin sırlarını gömmek için gösterdiği tüm çabalara rağmen, M K Ultra'nın korkunç gerçeği bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkmaya başladı ve Amerika Birleşik Devletleri ve ötesinde şok dalgaları yarattı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte hükümete yönelik artan güvensizlik ortamında New York Times, C I A'nin iç casusluk ve suikast planları dahil olmak üzere çok çeşitli yasa dışı faaliyetlere karıştığını ortaya çıkaran bir bomba rapor yayınladı. Sızdırılan belgelere ve içeriden gelen bilgilere dayanan bu ifşa, ülkede şok dalgaları yarattı ve tam bir soruşturma çağrılarını tetikledi. Artan kamuoyu tepkisine yanıt olarak Kongre, C I A'nin suistimallerini araştırmak üzere istihbarat faaliyetleriyle ilgili hükümet operasyonlarını incelemek için Senato Seçme Komitesi'ni, daha çok Kilise Komitesi olarak bilinen komiteyi kurdu. Senatör Frank Church liderliğindeki komitenin soruşturması, mucizevi bir şekilde C I A'nin M K Ultra dosyalarını tasfiye etmesinden kurtulan bazıları dahil olmak üzere bir dizi gizli belge ortaya çıkardı. Bir dizi patlayıcı raporda yayınlanan Kilise Komitesi'nin bulguları, halkın en kötü korkularını doğruladı. Komitenin ortaya koyduğu gibi, M K Ultra kimsenin hayal ettiğinden çok daha kapsamlı ve uğursuzdu. Programın farkında olmayan denekleri kullanması, tehlikeli ilaçlar ve zihin kontrol teknikleriyle deney yapması ve C I A'nin suçlarını örtbas etmek için sistematik çabaları ülkeyi şok etti. M K Ultra hakkındaki ifşaatlar bir öfke dalgası ve reform çağrıları başlattı. Program derhal kapatıldı ve Kongre, istihbarat teşkilatları üzerindeki denetimi artırmak ve gelecekteki suistimalleri önlemek için tasarlanmış yasalar çıkardı. Bölüm sekiz M K Ultra'nın kalıcı mirası, bugün için çıkarımlar. M K Ultra, bin dokuz yüz yetmişlerde resmen sonlandırılmış olsa da bugün hala uzun bir gölge düşürüyor. Programın ürkütücü mirası, kontrolsüz gücün tehlikelerinin, hükümet şeffaflığının öneminin ve insan haklarının kırılganlığının açık bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.
M K Ultra'nın etik sonuçları derin ve geniş kapsamlıdır. Programın genellikle savunmasız nüfuslardan gelen farkında olmayan denekleri kullanması, tıp etiğinin ve insan haklarının temel ilkelerini ihlal etti. C I A'nin eylemleri, hükümete olan kamu güvenini aşındırdı ve bilimsel araştırmanın sınırları hakkında ciddi sorular ortaya çıkardı. M K Ultra ayrıca psikoloji alanı üzerinde de kalıcı bir etkiye sahipti. Programın etik açıdan kınanabilir olsa da zihin değiştiren ilaçlar ve tekniklerle yaptığı deneyler, bugün hala araştırmacılar tarafından incelenen ve tartışılan zengin bir veri üretti. Ancak M K Ultra'nın kökenlerinin etik lekesi, bu araştırma üzerinde bir gölge düşürmeye devam ediyor. M K Ultra'nın dersleri yirmi birinci yüzyılda her zamanki kadar geçerliliğini koruyor. Bilim kurgu ile gerçeklik arasındaki çizgilerin giderek bulanıklaştığı hızlı teknolojik ilerleme çağında, zihin kontrol tekniklerinin kötüye kullanılma potansiyeli belki de her zamankinden daha büyük. Bölüm dokuz. Sonuç, zihni korumak, şeffaflık ve denetim çağrısı. M K Ultra, kontrolsüz gücün tehlikelerinin ve ulusal güvenlik arayışında etik sınırların ne kadar kolay aşılabileceğinin ürkütücü bir kanıtıdır. Programın mirası, bu tür suistimallerin tekrarlanmasını önlemek için şeffaflığın, hesap verebilirliğin ve güçlü gözetim mekanizmalarının öneminin açık bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. M K Ultra'nın ifşaatları, halkın hükümete olan güvenini sarstı ve ulusal güvenlikle bireysel haklar arasındaki denge hakkında ulusal bir tartışma başlattı. Skandalın ardından önemli reformlar uygulanırken, suistimal potansiyeli devam ediyor. Ulusal güvenliğe yönelik tehditlerin sürekli geliştiği, giderek karmaşıklaşan bir dünyada, istihbarat teşkilatlarının net bir etik ve yasal çerçeve içinde faaliyet göstermesini sağlamak her zamankinden daha önemli. Şeffaflık, hesap verebilirlik ve kamuoyu denetimi, güç suistimaline karşı temel güvencelerdir. İnsan zihni, tüm karmaşıklığı ve kırılganlığıyla onu kontrol etmeye ve sömürmeye çalışanlardan korunmayı hak ediyor. M K Ultra'nın dersleri unutulmamalıdır. Çünkü düşüncelerimizin, özgürlüklerimizin ve insanlığımızın kutsallığını korumak için anahtarı onlar tutuyor.